Herkese yeniden merhabalar. Ben Sema, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bitenler videosu çekeceğiz. Umarım hoşunuza giden güzel bir video olur. Şimdi videoya geçelim. O da Watsons Türkiye'nin bu görmüş olduğunuz duş jeli. Bu duş jeli şu şekilde, içerisinde yeşil çay var. Biz bunu indirim zamanı almıştık. beş lira gibi bir fiyata bir litre boyu var. Gerçekten hani fiyatına göre oldukça uygun olduğu için aldık. Ama <laughs> keşke almasaymışız. Çok bir etkisi olduğunu düşünmüyoruz. Hani eşim de ben de ikimiz de öyle çok bir etkisi olduğunu düşünmediğimiz için e, zorla bitirdik diyebilirim. Bir ağız bakım suyu bitirdik. O da Colgate'in bu Plax Nane Ferahlığı isimli yeni çıkan ürünü. Bence gayet başarılıydı. Çok güzel bir nane kokuyordu. Hani nane kokularını seviyorsanız bence sevebilirsiniz. Ayrıca çok keskin bir nane kokusu da var yani. Onu da söyleyebilirim. Çok keskin. Bu Las'ın bu görmüş olduğunuz Organic Oil serisindeki organik yağ bakımı yağlı saçlar için arındırıcı bitkisel şampuanı. İçerisinde defne yağı varmış. Ben bu seriyi zaten çok seviyorum. üç tane falan bitenler videomda da buna yer verdiğimi biliyorum. Gerçekten çok başarılı bulduğum bir seri. Sürekli kullanıyorum. Tekrar alırım. Yani çünkü saçlarıma gerçekten etkisinden çok memnun kaldığım bir ürün. Böyle saçlarımı yumuşacık yapıyordu ve güzel yapıyordu. Nivea'nın bu görmüş olduğunuz canlandırıcı yüz bakım köpüğü. Bu köpükte de şöyle bir şey. Ben bunu zaten severek kullanıyorum. Hatta bayağı bayıla bayıla kullanıyorum. Bundan bir tane daha şu anda kullandığım var. Bir de indirimde Himalaya markasının köpüğü var. Biraz da onu deneyeyim. Hani ona da bir şans vereyim bakalım nasılmış diyerek aldım. Bence ikisi de aynı eşdeğerde. Yani fiyat olarak da aşağı yukarı aynılar diye biliyorum. Hani bunu istemiyorsanız bir de onu deneyebilirsiniz. O da gerçekten çok başarılıydı. Doktor Cevdet Tuna'ya ait olan farmasinin bu görmüş olduğunuz çörek otu e, yağlı şampuanı. Bu şampuanın ben şöyle söylemem gerekirse hiç ama hiç sevemedim. İlk defa farmasinin böyle bir ürününü sevemediğimi söyleyebilirim. Yani böyle kokusu bir kere çok ağır. Böyle normal bir şampuan kokusu gibi de değil yani. Çok değişik parfüm parfüm kokuyor. Ambalaj olarak bana çok küçük geldi. Yani bir avucumun içi kadar bile değil, görüyorsunuz. Bu benim için belki bir hafta ya da iki haftalık bir şampuan. Yani tekrar tekrar e, alabilirsiniz ay içerisinde. Ay içerisinde ya da iki tane kutu alabilirsiniz. Hani gramaj olarak çok küçük olduğu için iki yüz yirmi beş milimmiş bu arada. E, çok bereketsiz bir ürün geldi. O yüzden tekrar alır mıyım bilmiyorum. Alacağımı da düşünmüyorum açıkçası. O yüzden no. Beğenmedim. Biberli balsamı. Bunun bir de at kestanesi olanı vardı. Yanlış bilmiyorsam eğer. Bu bel kısmımda, şu çukurlarda falan çok ağrım olur. Özellikle boyun kısmında falan Oraya böyle masaj yaparak bu ürünü yedirdiğiniz zaman orada gerçekten bir rahatlama hissini fark ediyorsunuz. Hani orada bir karıncalanma oluyor, bir yanma oluyor. Daha sonra oranın rahatladığını hissediyorsunuz. E, hal böyle olunca da bunu gerçekten çok beğeniyorum ve çok seviyorum. Bundan tekrar tekrar alıp yedekleyeceğimiz bir ürün yani. E, ilaç değil kesinlikle. Sadece oradaki ağrıyı birazcık yumuşatmak amacıyla kullanılan bir ürün. E, lensler hakkında çok fazla bir bilgim yok. Yaklaşık olarak bir dört beş aydır lens kullanmaya başladım. Her zaman böyle kullandığım bir şey değil. Sadece gözlerimde biraz bazen değişiklik yapmak istediğim zaman kullanıyorum. Şu anda da gözlerimde bir lens var. Bunlar Arma Optik. Bu lens de şöyle ki LABELLA Lens. Instagram'da buraya isimlerini yazacağım. Oradan gelen lensin içerisindeki kutudan çıkmıştı bu lensin suyu. Markası Reno'ymuş. Gerçekten çok güzel. Hani böyle lensinizi güzel temizliyor. Gözünüze batmasını falan kesinlikle engelleyen bir lens suyu. Ekstradan lensinizi temizleyip dezenfekte edip durularmış. Gerçekten hani güzel, başarılı bulduğum bir lens suyuydu. Bioblus'un bu Organic Oil serisindeki organik argan yağı bakımı. Benim bu tarz yağları çok sevdiğimi biliyorsunuz. Yani bu tarz yağları böyle severek kullandığımı biliyorsunuz. Bu yağı da çok severek kullandım. Böyle bitkisel bitkisel bir kokusu var. Gerçekten ağaç gibi kokuyor. Ben çok seviyorum o yüzden bunun kokusunu falan. Bunu bitirdim. E, elimdeki diğer ürünler bittikten sonra buna ya da Elsev'in ürününe şans vermeyi düşünüyorum tekrardan. İki tane elimde pamuk var. Birisi Apax markasının bu pamuğu. Bimlerce satılıyor artık, bunu hepiniz biliyorsunuz. Anlatmaya <laughs> gerek yok. Yine Benri'nin e, şu şekilde kare pamukları vardı. Ondan almıştım bir tane. Onu da bitirdim. Ben Benri'nin kare pamuklarını ve Apax'ın bu yuvarlak e, şeylerini çok seviyorum. Beğeniyorum. Maskaralarımın arasında bitirdiğim ürünleri ayırdım. Dedim ki artık yani orası çok fazla kalabalık görünüyor. Uzun uzun böyle hani orada durmasınlar, yer kaplamasınlar diye. Ben bazen sadece fırçalarını kullanmak için de saklıyorum ürünleri. Bitirdiğim bir Bitirdiğim bir maskara vardı. O da Maybelline'in bu volüm maskarası. Bunun fırçasını gerçekten çok beğeniyorum ve çok başarılı buluyorum. Bunu almak isterseniz bence kesinlikle bir şans verin. Böyle tombik bir fırçası var. Gayet güzel ve başarılı bir ürün. Bir diğer bitirdiğim, bitirdiğim ürün ise bu Farmasi'nin üç D F X maskarası. Bunun içerisinde aslında birazcık varmış. Ama bunu niye ayırmışım bilmiyorum. Bunu da gerçekten çok severek ve çok beğenerek kullanıyorum. Ben, ben biraz böyle tombik fırçalı olanları severek kullanıyorum açıkçası. Hani tombik fırçalar benim kirpiklerime daha güzel volüm veriyor. Ve yine e, birazcık daha tombik yapıda aynı fırça yapısına sahip olan, severek bitirdiğim, hatta bayıla bayıla kullandığım Farmasi'nin Deep Black maskarası. Bu maskara gerçekten çok güzel, çok mükemmel bir maskara. Görüyorsunuz yazısı falan her şey silinmiş. Marka falan hiçbir şey kalmamış. O kadar çok kullandım ve gerçekten çok beğenerek kullandığım bir üründü.
Farmasi'nin yine Mega Şuk isimli bu maskarası. Elimde Farmasi'nin bütün maskaraları olduğu için, yani şu an size biraz hep Farmasi gibi gelebilir. Bütün maskaraları olduğu için bitirdiklerimi böyle teker teker göstermeye başlayacağım artık size. Bu Mega Şuk da biraz böyle kıl yapıda, ince seyrek kıllara sahip bir maskara. Bu maskara da çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Hani farmasiden maskara alacak olsanız da üçünü hemen bitirdiğime göre bu ilk üçü gerçekten çok başarılı ki ben bunları bitirmişim. Yani bunlara gerçekten şans verip alabilirsiniz. Şöyle göstereyim kapaklarını, kapaklarından tanıyabilirsiniz yani. Flormar'ın numarası kaçmış? üç yüz beş Big Latte isimli bu böyle hafif nude, güzel bir böyle şampanya tonunda bir ojesi. Bunu çok severek ve severek ve bayılarak kullandım. Bunu gerçekten e, çok seviyordum. Bunu bitirdim. Tırnak sertleştirici yağın şeyini bitirdim. Ürünü bitirdim. Gerçekten tırnakları çok güzel sertleştiriyor. Kırılan tırnaklarınız varsa çok güzel bir etkisi oluyor. E, Rhapsody markasının şöyle bir ojesi var. Artık sevmediğim için rengini falan. O yüzden atıyorum bunu. Kalyo'nun şöyle bir tırnak eti temizleyicisi vardı. E, bu da bayağı kullandım. Çok az kaldı. Bunu da artık tarihi geçtiğini düşünerekten atıyorum. Flormar'ın kalsiyum jeli. Bu jel gerçekten çok güzel. Görüyorsunuz ki tamamen bitirmişim. Artık almakta zorlandığım için dibindeki ürünü yani hiçbir şekilde alamıyorum. O yüzden atıyorum bunu da. Yenisini alacağım mutlaka. Garnier'in şöyle bir B B e, gözaltı rolonu vardı. Ve böyle içinde bilye var. O bilye sayesinde göz altlarınızı uyguluyorsunuz ama bunu hiç kullanmadım. Çünkü rengi bana çok koyu geliyor kesinlikle. O yüzden hiç kullanmadım, atıyorum. Garnier'in yine şöyle bir B B kremi var. Yine bu B B krem de bana çok koyu geldiği için bunu da atıyorum. Bunun da içerisinde çok az kaldı. Kullandım mı diğer ürünlerimi karıştırarak kullandığım için onu da atıyorum. Bepanthol'ün bu Sensiderm kaşıntı giderici bir kremi var. Yüz kremi bu. Bunu ben şöyle söylemem gerekirse benim dönemsel olarak bazen cildimde, şuralarımda falan böyle aşırı kaşıntı olur. Böyle nasıl anlatsam size, yüzünüzü böyle parçalayacakmışsınız gibi olur ya, ben o şekilde oluyordum. Şşt. O yüzden de bu ürünü aldırmıştım. Severek kullandım. Görüyorsunuz ki kesip o derece içindeki bütün ürünü alıp kullandım. Yani tekrar alacağım bir ürün. Nemlendirici olarak ben Bepanthol markasını çok seviyorum ve cildime gerçekten iyi geldiğini düşünüyorum. Böyle bir parçalama şekli var mı? Yani ilk olarak buradan parçalamışım, sonra ortadan kesmişim. O kadar seviyormuşum yani. <laughs> Neutrogena'nın bu besleyici ayak bakım kremi. Şimdi normalde topuklarınız kurur ya. Ona nemlendirici sürersiniz. iki üç gün üst üste sürersiniz anca yumuşar. Bunu sürdüğünüz zaman bir saat içerisinde gerçekten ayaklarınız yumuşacık oluyor. O sertlik. Aşkım sus. Şşt.
O ayaklarınızda kesinlikle böyle bir sertlik vesaire hiçbir şey kalmıyor. Yani dediğim gibi gerçekten çok başarılı ve çok güzel bir üründü. O yüzden dediğim gibi bu ürünü kesinlikle alabilirsiniz. Kurumuş, hasar görmüş ayaklar için olanı şöyle paketini göstereyim sizlere. Sonra Essence'ın bu kamuflaj görmüş olduğunuz concealer'ı iki taraflı. Bu da böyle hafif yoğun krem tarzında, patı krem tarzında bir üründü. Bunu da çok severek kullandım ama artık bittiği için bunu da atıyorum. Avon'un geçen gün videoda kullandığımız ürünleri, bundan bir önceki videoda kullandığımız ürünleri. Etkisi şöyle, dudak maskesini kesinlikle beğenmedim. Dudaklarım yine aynı, hiçbir şey <laughs> değişmedi yani. Maske yaptım yapmadım mı belli değil. Gözaltı maskesini sevdim. Gözaltlarım o kadar çok aşırı kuru değil. Yani şu anda bile hala böyle kesinlikle bir gerginlik yok. Makyajda olmama rağmen. Yüz maskesinin de şöyle sevdim. E, nemlendirme özelliği gayet başarılı ve güzeldi. Onun dışında hani çok bir etkisi olduğunu, çok bir etki kattığını düşünmüyorum. Anlatmadığım artık başka bir ürün yok. Hepsi bu kadar. Bitirdiğim ürünler son zamanlarda bunlardı. Umarım hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenin, kanalıma da abone olun. Hoşça kalın.